Herkese selam. Bugün İtalya'nın güneyinde bulunan Malta adasında neden dil eğitimi almalısınız ve bunun avantajları nedir? Bunlardan bahsedeceğim. Bir kere İngilizce öğrenebileceğiniz yedi sekiz ülkeden en uygun ve ekonomik olanı Malta. Yine Türkiye'ye bir iki saatlik uçuşla gelebiliyorsunuz. Ee, ve yeşil pasaport sahibiyseniz özellikle doksan güne kadar vizesiz doğrudan bu ada ülkesinde eğitim alabiliyorsunuz. Eğer yeşil pasaportunuz yoksa kolaylıkla alabileceğiniz Schengen vizesiyle bu ülkede yine eğitim alabiliyorsunuz doksan güne kadar. Daha uzun süreli dil eğitimi almak istiyorsanız ise Malta'da öğrenci vizesine başvurmanız yeterli oluyor. Bu programın, bu ülkenin tercih edilmesinin bir diğer sebebi de Work and Study programı. Nedir Work and Study programı? Öğrenciler bir yandan çalışırken bir yandan da dil eğitimi alıyorlar. Bu sayede öğrendikleri, derslerde öğrendikleri İngilizceyi işte çalışırken de